Şimdi şöyle müzik eşliğinde ağır ağır salona girerler. Böyle adım adım kuğu gibi süzüle süzüle rahibin karşısına geçerler.
Ne diyorsun sen Mediha? Ne rahibi? Kim rahibin karşısına geçiyor?
Düğün seremonisi babacığım. Can'la Elif için yaptığım organizasyonun üstünden geçiyorum.
Anam iyi iyi de bizim düğünümüzde rahibin ne işi var yavrum?
Mediha'cığım, hayatım merak ediyorum, sen nerede yaşıyorsun?
Ay, soru mu şimdi bu Perihan'cığım? 7 milyar insan gibi dünyada yaşıyorum. Hey Allah'ım.
Ya <laughs> yani Perihan Hanım kızımız demek istiyor ki bu düğünde rahip ne arar diyor. Bizim rahiple ne işimiz olur diyor. Yani nikah <laughs> memuru kıymayacak mı acaba adam gibi diyor.
Man tamam. Babacığım, Ekrem'le Perihan yabancılık çekmesin diye ev sahipliği yapmaya çalışıyorum şunun şurasında. Onlar Avrupa'da yaşadıkları için rahibe, papaza filan alışıklardır. Onun için burada da aynı atmosferi hazırlayalım istedim. Hatta Avrupa'dan rahip bile çağırdım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Mediha sen ciddi misin?
Ayol bunun şakası olur mu? Şaka yapıyor gibi mi duruyorum?
Bak Mediha'cığım, sağ ol, teşekkür ederim. Çok düşüncelisin, çok incesin, bizi düşünüyorsun biliyorum. Ama biz Ekrem'le geleneklerine bağlı insanlarız. Yani bize uygun değil senin bu söylediklerin. Ay şu düğün işi bir bitse de rezil olmadan kurtulsak.
Aman tamam. İlla her şeyimiz klişe olacak yani. İlla nikah memuru belediye başkanından aldığı yetkiyle kıyacak çocuklara. Ay ne banal. Biraz farkımız olurdu ayol. Neyse artık bazı şeylerden feragat edeceğiz, ne yapalım. Naciye, Naciye. Kolonya değil, hemen Leonardo'yu ara. Vatikan'dan Can'ın düğünü için rahip gelecekti. Söyle adamcağıza hiç boşuna gelmesin. İşin o kısmını belediye ile halledeceğiz artık.
Anlamadım, kimi arayayım Mediha Hanım?
Leonardo'yu ayol, Leonardo'yu. Ay neyse boş ver, sen şimdi İtalyanca da konuşamazsın. Ben sonra hallederim.
Peki efendim.
Neyse, bu da artık düğünümüzün nazar boncuğu olsun. Şimdi Perihancığım, gelelim esas meseleye. Ben bir oturma düzeni çizdim. Davetlilerimiz bu şemaya göre yerleştirilecek. Şimdi hayatım burada en önde nikah masası, şu öndeki turuncular bizim yakınlarımız, şu arkadaki sarılar da sizin misafirleriniz.
Mediha sen iyi misin?
İyiyim çok şükür, sen?
Mediha bizim bütün eş dost akraba en arkada. Onun bir arkası da mutfak.
Perihancığım, düğün işi kolay iş değil şekerim. Tabii erkek tarafı kalabalık olunca mecburen en arkası size düştü. Bir gecelik idare ediversinler canım. Koskoca Tekin ailesi de arkada oturacak değil herhalde.
Vay be, Ayşegül'e bak sen. Ne yere bakan yürek yakan çıktı. Murat'ı ayarlamış gizli gizli. Sinsi.
Elif sen anneni arasana ya. Yani kadın sonradan öğrenmesin evlendiğimizi, şok olmasın yani.
Aa, emin misin, arasam mı ya?
Ara ara.
Neyse dur arayayım. En azından biz oraya gidene kadar ilk şoku atlatmış olur.
Aynen öyle.
Ne demek canım gelin tarafı en arkada olacak?
Perihancığım biraz da işe iyi tarafından baksana. Bak mutfağa yakın olacaklar. İkramlar sıcak sıcak gelecek. Oho bizimkilere servis gidene kadar her şey buz kesecek. Ben sorun ediyor muyum? Bir gecelikte bir fedakarlık yapıversinler yani. Aa.
Mediha senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Elif kızım neredesin sen? Telefonun da kapalı, ulaşılamıyor sana. Medihalardayım ben. Ne? Ne yaptınız? Nasıl ya? Nasıl olur?
Perihan söylesene ne oldu? Ay bebek mi yoksa? Yoksa erken doğum mu?
Kızım sen delirdin mi? Kafayı mı yediniz siz? Bunca insan burada sizin düğününüz için çalışırken.
Ay anneciğim tamam dur, sakin ol. Bak gerçekten böylesi daha iyi oldu. Kızma ne olursun. Bak biz zaten şu anda yoldayız. Geliyoruz yanınıza. Evde konuşuruz, oldu mu? Tamam haklısın tamam. Hadi gelince konuşuruz.
Ne oldu? Pek hoşuna gitmedi galiba.
Ay sorma. Delirdi. Ay ben bu kadar tepki göstereceğini beklemiyordum.
Vallahi sen esas benim annem öğrendikten sonra gör tantanayı.
Vallahi galiba öğrendi çünkü annem sizin evdeymiş.
Ne diyorsun sen ya? Ayvayı yedik, eyvah.
Perihancığım ne oldu hayatım? Ay baba kal geldi kadına. Ay kesin, kesin Can somon renginden vazgeçti kesin. Ay görüyor musunuz şu aksiliği ya? Ben her şeyi ona göre ayarlamıştım. Yok vallahi ben buna katlanamam.
Ya bir sus Allah aşkına, bir sus da kadıncağız konuşsun.
Can'la Elif evlenmişler.
Buyurun.
Nasıl yani? Gidip nikahlanmışlar mı?
Evet İsmail Bey, evet. Gidip Yıldırım nikahını basmışlar.
Eyvah! İnme indi. Mediha yavrum iyi misin? Kendine gel çocuğum.
Yok, yok, yok. Ölsem de vazgeçmem bu düğünden ben. Çabuk, derhal evlenecek yeni iki kişi bulun bana. Yok.
Naciye!
Çabuk, çabuk vazgeçmem.
Naciye kolay yetişsin çabuk. Mediha kendine gel yavrum. Kendine gel, sakin ol.
Ay Mediha, bir dur ya. Bu kadar büyük tepki verilir mi düğün iptal oldu diye?
Perihan, Perihan, düğününüzü iptal etmek için annenizin kızlık soyadının ilk iki harfini girin. Annenizin evlenmeden önceki soyadı yani. Anlıyor musun beni?
Ay
Düğünden önceki yani.
Mediha dur, ne yapıyorsun?
Babacığım, beni şöyle koltuğa doğru alın. Buralara bayılmayayım.
Tamam.
Naciye toplamasın beynim yerler.
Tamam yavrum otur, otur. Ah be Mediha be. Ne vardı bu kadar kendini kaptıracak be kızım be. Kendine gel güzelim hadi bak.
Ah, ben bayılıp geliyorum babacığım. Görüşürüz.
Girdin bu ailenin içine, çık bakalım şimdi çıkabilirsen.
Nasılsın yavrum, daha iyisin değil mi? O ayılmalar bayılmalar bitti değil mi yavrum?
Damardan ver Naci, daha etkili olur.
Duydun mu babacığım? Perihan espri yaptı.
Tamam, tamam.
Ne güzel böyle dramatik olayları espriyle yumuşatmak değil mi?
Ne gerek var dramatize etmeye Mediha?
Ne demek dramatize etmemek? Ne demek düğünü iptal etmek? Aklımı çıldıracağım vallahi. Bunlar hep Elif'in aklı. Elif'in aklı. Benim oğlumun aklına gelmez böyle düğün iptal etmeler metmeler.
Konuşmayın Mediha Hanım, tansiyonunuz oynayacak.
Aman Naciye, zaten borsa gibiyim. Öğlene kadar artı da öğleden sonra düşüp çakıldım. Şu halime bak.
Neden Elif'in aklı oluyormuş düğün iptal etmek?
Onun işi, onun işi. Ben bilirim, analar hisseder. O şeye taktı. O somon rengine taktı. O vururken öldürdü. Ben bilirim.
Kusura bakma Mediha ama düğün terk etmek Can'ın işi. Siz daha iyi bilirsiniz.
Aha. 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 Bak şimdi de laf soktu, duyuyor musunuz babacığım? Acaba benim oğlum o düğünü terk etmese senin kızınla nasıl evlenecekti acaba?
Ah geldiler. Hey kızım ne olur çocukların yanında sakin ol. Değil mi yavrum? Ha? Tamam. Hadi lütfen.
Hayırsız evlat!
Allah ya anne bir dur, bir dur.
Mediha dur!
Reddediyorum seni.
Mediha!
Reddediyorum. Duydun mu beni?
Dur. Yahu.
Duydun mu?
Ya anne bir dur, konuşmadan, anlamadan, dinlemeden ne yapıyorsun Allah aşkına?
Neyini duyup anlayacağım senin ha? Sen benim ilmik ilmik işlediğim, bir sanat eseri gibi yoktan var ettiğim düğünümü iptal ettin.
Mediha teyze bak inan böylesi daha iyi oldu. Bu düğün sende stres yaratıyor.
Aman şu anda gözüme bir sevimsiz göründün Elif. Resmi gelin oldun diye mi nedir?
Aa Mediha, ne söylüyorsun sen canım?
Aman ben ne dediğimi biliyor muyum ayol?
Geç anne. Şimdi bir sakinleş Allah aşkına. Ne yapıyorsun oğlum?
Ay.
Allah ya anne.
Oğlum git sen de.
Vallahi önce kızdım ama büyük bir rezaletten kurtardınız bizi. Kadın kafayı yemiş baksana. Allah sana kolaylık versin bu kayınvalideyle.
Ya yapma ya, gözünü seveyim.
Anne, önemli olan Can artık resmen benim oldu. Sadece benim. Başka bir şey önemli değil.
Hayırsız!
Hadi gel.
Reddediyorum seni. Reddediyorum.
Sakin ol, kötü olacaksın şimdi.
Reddediyorum.
Yemin ederim başım tuttu.
Ben de ilaç var anne, vereyim mi?
Ver ver. Bu kadın eskiden böyle değildi.
Tahsin amcadan sonra keçileri kaçırdı. Atlatamadı hala.
E adam da haklı be kızım. Bu kadınla uğraşılır mı?
Nasıl oldu Mediha teyze?
İyi, iyi. Yatıyor, odasında uyuyor.
Yoruldu tabii kadın, heyecan yaşadı.
E hadi Elif'ciğim biz de gidelim artık. Hazır medyada dinlenirken.
Ben geçireyim sizi. Buyurun. Naciye!
Hadi oğlum. Sana kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun, görüşürüz.
Aşkım akşam geleceksin değil mi?
Elif ben evde kalırım bugün ya.
Ya saçmalama ya, evli evli ayrı evlerde mi kalınır? Hem bugün gerdek gecesi.
Elif ne diyorsun sen?
Hadi Elif hadi.
Hadi hadi. Hadi.
Durun! Durun, kimse bir yere gitmesin.
Ben sana dedim hadi diye değil mi?
Dünürcüm, uyurken aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi Mediha?
Madem düğün yapamıyoruz, bu akşam bir yemek tertip edelim hiç olmazsa dedim. Hop uyuyamadım, kalktım fırladım. Oraya telefon, buraya telefon hallediverdim. Akşama yemeğimiz var.
Ya anne ne gerek var şimdi yemek memek Allah aşkına?
Sus hain evlat. Bir şey değil, yemek yeriz ailecek. Teşekkür etmene gerek yok. Zaten etmedin. Aa, Elifçim sonra da size bir kral dairesi ayarladım. Yeni evlileri oraya göndereceğim.
Ciddi misiniz?
Elifçim sen benim ne zaman ciddi olmadığımı gördün ayol.
Anne bak gerçekten hiç otele falan gerek yok. Biz eve gideceğiz.
Sana sus dedim. O zaman otele siz geçersiniz. Malum yeni evli çift. Hadi bakalım selametle akşama bekliyorum.
Hadi Elif hadi.
Güle güle. Oh bu yemek olayı bende kan yaptı. Bünyeme iyi geldi. Gideyim de giyecek hiçbir şeyim yok krizine gireyim bari. Naciye, Naciye sen de gel benimle yukarı.
Allah'ım yarabbim ya.
Hah, gittiler mi?
Gittiler gittiler dede. Gözün aydın. Annem akşama da bir yemek ayarlayıvermiş kaşla göz arasında.
Ne? Bu da nereden çıktı şimdi?
Dede be. Hadi üstüne bir şeyler al da biraz dışarı çıkalım. Hani çocukken yapardık ya.
Parka mı gidelim spa?
Gidelim vallahi. 2 gram huzura o kadar ihtiyacım var ki.
Tamam, tamam. <laughs> Şimdi geliyorum.
Başım çatlıyor ağrıdan hala. Ay Elif, ben bu akşam yemek için hiç çekemeyeceğim. Ne yapsak acaba?
Anneciğim olmaz, kadın ayarlamış o kadar. Gitmemiz lazım. Aa, Medya teyze arıyor. Daha yeni ayrıldık ya. Efendim Medya teyze, bir şey mi unutmuşuz?
Ha, bir şey unutmuşsun. Onu hatırlatmak istedim. Naciye sen bırak da şimdi bana bir kahve yapıver hadi. Elif, kızım bu gece ne yap yap bana gerçek bir torun yap.
Efendim?
Ne diyor gene?
Medya teyze tam olarak anlayamadım ben sizi.
Kızım, senin IQ'un mu düştü? Kıt mısın sen? Ha? Bu gece sizin gerdek geceniz. Hay Allah'ım, niye bu kadar yüz göz oldum ben ya? Diyorum ki fırsatı değerlendir diyorum. Gerçekten hamile kalmaya bak diyorum. Yoksa senin karnının şişmeye başlaması gerektiği zaman biz ne yapacağız? Hayır, ne kadar fit bir hamile olabilirsin? Elbet sen de şişeceksin. Ebru Şallı bile şişti ayol. <laughs>
Tamam anladım Medya teyze. Ya o kadar ince düşünceli bir insansınız ki her şeyi düşünüyorsunuz maşallah. Tamam. Anladım ben onu. Dediğiniz gibi yapalım. Hı hı. Akşam görüşmek üzere.
Şükür anladın.
Ne dedi?
Of. Ya şey diyor işte. Akşam ne giyseymiş onu soruyor.
Akşam ne giyeceğini sana mı soruyor?
İşte yok benzer renkler giyelim. Düğün için bir somon bir şey almıştım onu mu giyeyim?
Aman tamam tamam, anlatma daha fazla. Çekemeyeceğim. Bak kadın yok. İp gibi dizdi bizi buraya. Şimdi ara ki bulasın.
Ya anne gelirler şimdi.
Ara şu kocanı, vallahi sinir gelmeye başladı bana.
Ara kızım ara. Neredeyse hiç olmazsa bir an önce o gelsin.
Hah geldiler işte.
Ah, çok şükür.
Ay sevgili dünürcümler, kusura bakmayın. Ne trafik ne trafik.
Hakikaten kusura bakmayın, malum İstanbul trafiği.
Estağfurullah İsmail Bey. Buyurun, buyurun oturun. Hoş geldin canım.
Ben de iyiyim. Sağ ol sorduğun için.
Kusura bakma Elif ya. Kafam dalgın. İyi misin?
Sevgili dünürcüklerim, ne yaptınız, ne ettiniz bakalım?
İyiyiz Mediha. Bugünün haberini aldık. Daha iyi olduk mu denir, ne denir bilmiyorum ki.
Şu çocukların yaptığını görüyorsun değil mi? Bu bana yapılır mı hiç erkek dünürüm ha?
Olacak iş değil. Kalktık geldik biz de kızımızın düğünü var diye.
Olsun Ekrem Bey. Böylesi daha iyi değil mi? Boş verin canım.
Niye boş verelim babacığım? Siz de özellikle yapar gibi yani. Aa.
Ekrem açma şu konuyu artık. Mediha'cığım, girmeyelim artık biz bu konulara, olur mu şekerim?
Doğru diyorsun dişi dünürüm. Yemek yemek en iyisi. Ay. Dünür diye diye canım dürüm çekti. Var mıdır acaba burada? Can, oğlum. Hadi bir de dans edin çocuklara.
Mediha teyze ne dansı? Burada dans mı edilir?
Edilir kızım. Her yerde dans edilir. Dans mühim. Gelinle damadın ilk dansı evliliğin temelini oluşturur. Bak bana, Tahsin dans bilmiyorum diye geçiştirdi düğün gününde. Sonumuz ortada, boşandık. Ben bu riski göze alamam. Bu gece bu dans edilecek.
Anne daha fazla abartmasak.
Can.
Başkası olsaydı çoktan dans etmiştiniz.
Elif saçmalama lütfen.
Asma suratını. Hadi kalk ben sana eşlik ederim.
Aa! Olur mu ayol öyle şey erkek dünürüm? Can, hadi sene oğlum.
Can, hadi oğlum ben sizi şöyle yan yana can cana bir göreyim.
Değil mi ama? Garson, gel çocuğum. Rahmetli Tahsin'le biz buranın çok eski müşterisiydik. Bizi kırmazlar. Yavrum, şöyle güzel bir şarkı çalın. Şöyle çok damardan da olmasın ama romantik de olsun. Yani böyle danslı bir şarkı. Sen anladın beni.
Peki madem. Buyurun.
Can, oğlum bütün bu ambiyans sizin için.
Teşekkürler.
Her gün değil, her an değil, her nefeste acıyor her yerim. Ne bir defa, ne bin defa kalmadı gözyaşı ağlamaya. Zor diyemem sana zor, Yaşayan ben, sen değil, tercüme edemem. Çok zor, o zor. Diyemem sana zor. Yaşayan ben, sen değil, tercüme edemem. Çok zor, alıştığını kaybetmek nedir bilir misin? Benim seni kaybettiğim gibi sevgilim. Ama ben bilirim, ben çektim, kalbime gömdüm. Yaşayan ben, sen değil, tercüme edemem. Çok zor, o zor. Diyemem sana zor. Yaşayan ben, sen değil, tercüme edemem. Çok zor, alıştığını kaybetmek nedir bilir misin? Benim seni kaybettiğim gibi sevgilim.
Çok mutluyum Can. Biz seninle resmen karı koca olduk.
Alıştığını kaybetmek nedir bilir misin?
İnanamıyorum.
Benim seni kaybettiğim gibi sevgilim.
Ay ben bunları da mı görecektim?
Ama ben bilirim,
Resmen kendi ellerimle bir yuva yaptım.
ben çektim, kalbime gömdüm, gömdüm.
Yok, bu gece ağlamak yok. Makyajım akacak.
Ben bilirim,
İsmail Bey, çocuklar ne kadar güzel görünüyor değil mi?
ben çektim, kalbime gömdüm,
Perfect. Perfect. Perfect.
kalbime gömdüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.